Neredeydi?
İstanbul'da e, çocuklar okulda e, ufak böyle bir kaza yaptılar.
Evet.
Çocuklar okulda arabamızı maalesef çizdiler. E, biz de seni,
E, tamam, İstanbul nere? Osmaniye nere?
evet hocam, güvendiğimiz için geldik sana hocam.
Senden önce arabayı çizen e, vatandaş aradı.
Evet.
Onunla görüştük.
Evet.
E, sonra aracı istedi, ben Osmaniye'ye mi gideceğim dedi.
Evet, aynen. Benden <laughs> o aracı Osmaniye'ye götürmek istediğini söyledi.
Evet.
Ee, biz de zaten kendim de buralı olduğum için e, ilk fırsatta kendim getirip senin ellerine bıraktık arabayı.
Tabii geçmiş olsun. Şimdi
Teşekkür ederim.
adam diyor ki misalen hani kimseyle yarıştığımız falan yok. Diyor ki yani ne var diyor, boyalı olsun diyor. Yani boyalı olsa ne olur hocam?
Boyalı olsa olur, ne olsa olur mu? Tabii ki olmaz.
Yani niye olmasın? Adam öyle yazmış şimdi videonun altına yazmış. Boyalı olsa ne olur diyor.
Arabamızın değeri kaybolur.
Şimdi araba diyor Avrupa'da diyor boyalı olunca diyor değeri yükseliyor diyor. Yanlış bir bilgi. iki bin model araba komple boyalı olursa değer kazanır. Şundan dolayı çürüğü vardır, kırığı vardır, kırpığı vardır.
Evet.
Diğeri de sapasağlamdır misalen. Yeni boyanmıştır misalen. Orada değeri yükselir. Ama yani şimdi iki bin yirmi iki model araba. Bu araba boyandı mıydı değer kaybet, kaybeder, değer kazanmaz kardeş.
Elbette.
Sonra diyor ki yazmış altına misalen. Diyor ki ya adam yalan söylüyor. Bu kamera hilesi misalen. Ya hocam bunu gözünden görüyorsun. Bunu benim sana, sana yanlış anlatma, yanlış gösterme lüksüm olur mu?
Elbette ki hayır. Öyle şey olur mu? Yani gözümüzde görüyoruz yani burada yapılan iş ortada nihayetinde.
Ya o İstanbul misalen her e, beş ustadan bir tanesinin olduğu yer.
Elbette.
Niye İstanbul'da yaptırmadın da buraya geldin?
Orada direkt boya. Direkt boya dediler. Yani orada hiç e, üç parçayı direkt hemen boyayalım gibi dedi.
Üç parçayla kurtaramam ki.
İşte <laughs> onlara kalırsa hemen boya. En kısa kestirmesi.
Biz sorun çözücüyüz. Buradan sizi mutlu olmadan, mutlu etmeden göndermeyiz. Gel. Buralara numune olarak vurmuştuk zaten. Yine vuralım. Şimdi insan kamera hilesi yapar falan filan yapar da. Ama yani gözü kandıramazsın hocam. Siz burada bu mamul olmadığını gördüğünüzde bu malı almazsınız burada.
Elbette.
Kardeşim niye böyle yaptınız dersiniz. Bizim <clears throat> iyi tarafımız şudur. Birebir çalışırız. Gözünüzle görürsünüz olup olmadığını, ne kadar olduğunu, ne kadar olmadığını. Biz zaten ısrarla söylüyorum, sizi kandırarak kazanacağımız paraya ihtiyacımız yok. Bu kadar basit. Devamı var.